Evet arkadaşlar, şimdi size çok çok kolay bir gözleme tarifiyle geldim. Süt, un, su, tuzu katıyoruz ve karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlıyoruz. Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Bunu kattık, tekrar yoğuralım, yoğuralım, yoğuralım. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz. Un katıyoruz ve tekrar yoğuruyoruz. Bu kısım biraz yorucu olabilir ama asla pes etmeyin. Devam ediyoruz. Yoğuralım, yoğuralım. Hamurumuz yumuşak olacak, bilginiz olsun. Sonrasında hamur tezgaha alıyoruz ve bezeler haline alıp kenara koyuyoruz dinlenmesi için. Yine aynı şekilde beze yap, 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 yap. Yine bunları da yapıyoruz. Evet, yaptık. Evet, tereyağı ve sıvı yağ karıştırdık içine ve üzerine sürebilmemiz için. Şimdi bezelerimizi açıyoruz. Açalım, açalım, açalım. Sonra içine yağlarımızı katalım. Sonra dürdük, kenara koyduk. Yine aynı şekilde açtık. Yağımızı içine sürüyoruz ve kenara koyuyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, yaptık. Yaptıktan sonra elimizle ve oklavayla bunları açıyoruz. Tavaya koyuyoruz. Önlü arkalı pişiriyoruz. Ve tekrar yağlıyoruz. Bu kadar. Çok kolay. Afiyet olsun.